Zayıflamak tek başına ne yazık ki pek mümkün olmuyor. Diyetlerinize ek olarak zayıflamanıza yardımcı olacak hem sağlıklı hem de fit bir vücuda sahip olabileceğiniz bitki çayları neler? Isırgan otu çayı. Zayıflatıcı etkisi olan bitkiler arasında yer alan ısırgan otu çok etkili bir bitkidir. Şişkinliği alarak vücuttan ödemin atılmasına yardımcı olur. Mate çayı. Mate yaprağı bitkisi zayıflatıcı bitkiler içerisinde en etkili olanlardan bir tanesidir. Vücuttan fazla suyun atılmasına yardımcı olur ve iştah kesici etkileriyle tok tutucu özellikleri bulunur. Mate yaprağının bu özellikleri sayesinde daha az yemek tüketmenize ve tok kalmanıza yardımcı olur. Maydanoz çayı. Maydanoz çayı ile zayıflamak diyet yapanların çok yakından tanıdığı bir kilo verme kürü. Maydanoz çayının düzenli olarak tüketilmesi şişkinliği azaltır ve hazımsızlığa iyi gelmektedir. Bunun dışında zayıflatıcı etkilerinin yanı sıra idrar sökücü ve sindirim sistemini düzenleyici etkileri de görülmektedir. Oolong çayı. Oolong çayı ile zayıflamak için yemeklerden sonra bir fincan tüketmek gerekmektedir. Bu sayede yemeklerde alınan zararlı toksinler ve yağa dönüşecek olan besinlerin kolaylıkla parçalanması ve vücuttan atılması mümkün hale gelmektedir. Bu da zayıflatır mı sorusuna olumlu olarak cevap vermektedir. Puerh çayı. Puerh çayının içerdiği kateşinler, kafein ve teanin bileşikler kilo kaybını düzenlemeye yardımcı olmaktadır. Bu maddeler, Puerh çayı obezite karşıtı özellikleri açısından kilo sorunu olan vücudun düzenlenmesinde diğer çay türlerine göre daha büyük oranda yardımcı olduğu bir araştırmada ortaya konmuştur. Tarçın çayı. İçeriğinde bol miktarda antioksidan bulunan tarçının tek başına kilo verdirme özelliği yoktur fakat kan şekerini yani şekerin hücrelerce işlenmesini sağlayan insülin hormonunu dengeleyerek diyetinizi destekler. Yaban mersini çayı. Beslenme alışkanlıkları ve dengeli beslenmeyi sağlayan ve açlık hissini bastırmada yardımcı olan yaban mersini çayı ile zayıflamanız mümkün. Yeşil çay. Yeşil çay içinde bulunan kateşinler, metabolizmayı hızlandırarak gün boyu dinlenir halde yakılan kalori miktarının bir miktar arttırmanıza yardımcı olabilir. Zencefil çayı. Çay olarak kullanıldığında besinlerin sindirimini kolaylaştırır ve kilo vermeyi hızlandırmaktadır. Beyaz çay. Beyaz çayın diğer çaylara göre daha yüksek antioksidan etkisiyle birlikte, cildin sıkılaşmasını sağlayan tazeleyici etkisi deneysel olarak ortaya konulmuştur. Literatürlerde, bu etkilere bağlı olarak romatoid artrit ve diğer yangılı hastalıklarda şikayetlerin hafifletilmesinde yardımcı olabileceği ileri sürülmektedir.
Ayrıca beyaz çayın yağ yakıcı ve vücuttaki yağ oranını dengelemeye yardımcı etkiye sahip olduğu ve dolayısıyla obezite ve obezite ile ilişkili sorunların tedavisinde yararlı olabileceği belirtiliyor. Funda çayı. Genellikle çay olarak tüketilen bu bitkinin faydalarından birisi de metabolizmayı hızlandırarak kolay bir şekilde yağ yakmanıza yardımcı olur. Biberiye çayı. Biberiye çayı içmek kilo kaybını hızlandırmaya yardımcı olabilir. Bazı çalışmalar biberiyenin aynı zamanda yüksek yağlı diyetler tüketirken kilo alımını önlemeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Biberiye zayıflamak için ideal bir bitkidir. Bağırsakların çalışmasının yanı sıra hızlı kilo verdirmeye yardımcı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.